Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi kapattım. Önce kahve, sonra tarot kartlarımızla devam edeceğiz. <coughs> Pardon. Arkadaşlar, özel açılım için yaşam koçu olarak hizmet almak istiyorsanız, biyoenerjist olarak hizmet almak istiyorsanız ya da spiritüel danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız telefon numaramı yazabilir, WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Özel açılımlarımız farklı oluyor tabii ki. Yarım saat sürüyor. Karşılıklı sohbet havasında konuşarak açılımınızı yapıyorum. İstediğiniz kadar soru sorabiliyorsunuz. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Şöyle bir odaklanın bakalım. Arkadaşlar burada bir koyun çıktı. Parmağımın altına bakın. Siz de göreceksiniz. Bir koyun çıktı. Kuyruğu falan var. Bir koyun çıktı. Şimdi koyun bir adağınızın olmasını da anlattığı gibi koyun, koç bunlar zenginliği anlatır. Rabbim önce sağlık zenginliği versin. Sonra para zenginliği versin. Kim istemez bunu? Böyle bir görsel çıktı. İlk böyle açar açmaz bunu gördüm arkadaşlar. Bir yüzük takma töreni gibi bir şey olabilir. Bir yüzük takma, yüzük hediye alma. Şöyle bir yüzük takıyorsunuz arkadaşlar. Onu gösteriyor bize. Ve burada bir yokuş var da yokuşu birkaç kişi tırmanıyor gibi. Ailece bir zorluktan mı geçiyorsunuz acaba? Ailece birlikte yol almak, ilerlemek, zorlu meşakkatli bir dönemi mi geçiriyorsunuz? İnşallah bunu atlatacaksınız. Çünkü zirveye birisi ulaşıp sanki aşağıdakilere doğru böyle bir elini uzatıyor. Hani gelin yardımcı olayım der gibi böyle bir durum var burada. Ve bıyıklı bir beyefendi, dışarıdan gelecek olan bıyıklı bir beyefendinin gelişi sizi mutlu ettiği gibi böyle bir belki destek olacak, kuvvetli, güçlü, iradesi güçlü, maddi manevi güçlü bir beyefendinin desteğini alacaksınız. Onu gösteriyor bize. Evet, şimdi bir şeylerin üzerine çarpı atmak deriz ya bazen. Bir sürü çarpı işareti çıkmış arkadaşlar. Bir sürü çarpı işareti var. Şimdi çarpışmaları bırakıp aslında normal stabil hayatımıza devam etmemiz lazım bazen. Tartışmaların size bir getirisi ya da birbirinize hakaretvari bir sözlerin söylenmesi size hiçbir şey kazandırmaz. Ancak tansiyonunuzu yükseltir, kendinizi üzersiniz. İşte burada bir şeylerin üzerine çarpı atıyorsunuz arkadaşlar. Yok saymak.
Yok saymak en güzelidir diye düşünüyorum. Bir konuyu fazla uzatmanın sizin yaşamınıza bir faydası, bir getirisi olmayacaktır. Bunu söylemek istiyorum. Ve burada bir kare şekli var ama boş bir kare şekli. Yani bir masa gibi bir görsel var. Kare gibi, sanki içi boş. Bir şeylerin içi boş arkadaşlar. Doldurmak lazım. Bunu bilgiyle, nasıl diyeyim, yapacaklarınızla, güzel konuşmalarla, pozitif enerjilerle bunu doldurabiliriz. Yani her şeyi, her olayı da böyle hararetlendirmek, negatif tarafından bakmamak lazım. İnşallah boşlukları doldurmak isteyeceksiniz bu ara. Bir şeyleri tamamlamak isteyeceksiniz, böyle söyleyeyim. Daha mantıklı. Böyle bir durum var burada. Böyle bir görsel çıkmış arkadaşlar. Şimdi bir soru işareti var ama soru işareti böyle bir tepe üstü gelmiş. Bir sorun var. Sorunu içinizde çözümleyemiyorsunuz. Bazen içimizde çözümleyemeyiz canım. Yani hepimiz de prof değiliz. Her konuda bilgimiz olmayabilir. İşte burada bir problemi ele almak vardır ya, işte böyle bir durum var. Bir konuyu ele alacaksınız. Bir konuyu çözmeye çalışacaksınız. Onu gösteriyor bize. Bu problem ya çözülecek ya çözülecek. Kurtuluşumuz yok. Ve burada küçük bir çocuk, küçük bir belki kardeşiniz, belki evladınız böyle bir nasıl diyeyim ayağı dışarıya doğru çok fazla sosyal mi, çok fazla hareketli mi, onu frenlemeye mi çalışıyorsunuz? Onun duyguları, onun duygu durum bozukluğu sizi üzüyor mu, rahatsız mı ediyor? Böyle bir destek olmak zorunda kalabilirsiniz bu ara, onu gösteriyor. Bir yere bir müracaatta bulunacaksınız arkadaşlar. Elinizde bir kağıtla belki bir mahkemeye, belki bir vizeye, belki bir ehliyete, belki bir şeylere yani müracaat edeceksiniz. Elinizde kağıtla bir yerlere müracaat edeceksiniz. Onu gösteriyor bize. Gülen bir yüz var burada. Gülen bir yüzün olması, gülümsemeniz. İnşallah Rabbim hepimizi gülümsetsin. Kim gülümsemek istemez? Yani akli yetileri, dengesi yerinde olan herkes istiyor tabii ki. İşte burada gülümsemeniz demek ki bazı şeyleri, bazı olayları çözeceksiniz. Şöyle bir yükünüzü atmak gibi düşünün. Şöyle bir üzerinizdeki o sorumluluk hırkasını çıkarmak gibi düşünün. O hırkayı çıkardık ve kurtulduk. İşte burada bir ceket çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Ben artık bu sorumluluğu çıkarıyorum, atıyorum, gidiyorum. Onu gösteriyor bize. Ve bir de burada şöyle söylemek isterim. Bir nikah, sürpriz bir nikah haberi alacaksınız. Nikah gösteriyor burada Allah'ın izniyle.
Hayırlı olsun şimdiden ne diyelim. Ve burada bir şeyin vaktini bekliyorsunuz. Bir şeyin vakti zamanı gelecek mi? Bir şeyler oluşacak mı? Gibi gibi bir durum bekliyorsanız eğer arkadaşlar şunu söylemek isterim. Artık geldi yani. Bir şeylerin vakti geldi. Bu kadar sabrettiniz, bu kadar üzüldünüz, bu kadar ağladınız, bu kadar dövündünüz belki. Ama bir şeylerin vakti geldi, bize bunu anlatıyor aslında. İsminizde İstanbul'un İ'si, Niğde'nin N'si, Manisa'nın M'si, Rize'nin R'si ve Kastamonu'nun K'sı. Arkadaşlar bu harfler varsa 3 vakit gösteriyor. 3 gün, 3 hafta içerisinde şöyle söyleyeyim. Hani dedik ya zenginlik yaşarsınız, böyle bir bahar bayram yaşarsınız gibi. İsminizde bu harfler varsa ivedi bir şekilde zaten bir şeylere ulaşacaksınız. Daha hızlı olacak yaşamınızda bazı şeyler. Hani sayılı günler kaldı deriz ya, birkaç gün kaldı gibi. Ve burada bir sürü bir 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 rakamı yazılı ki böyle bir sürü bir rakamı yazılı bir başarıdır, lider olmaktır, önden gitmektir. İnşallah bunu da yaşayacaksınız. Tepenizden aşağı bir yağmurun yağıyor olması nasibinizin, kısmetinizin artacağını gösterir bize. İnşallah Rabbim böyle bir üzerinize atılmış bir yalan yanlış bir iftira, yalan, entrika, sorun, sorunlu hale geldiyse hayatınız bundan kurtulmayı gösterir. Yağmur şöyle bir temizlesin, suyuyla gitsin. Ve burada arkadaşlar bir kayığa binmişsiniz, gidiyorsunuz. Bir kayıkta kürekler elinizde, tam orta yerde tabakta çıkmışsınız. Şimdi yeni bir yolculuk mu diyelim biz buna? Bir yer değiştirmek mi diyelim? Bir atama mı diyelim? Ne diyelim? Bir sınavın sonuca ulaşmasıyla birlikte harekete geçmek mi diyelim? Evlilikle birlikte harekete geçmek mi diyelim? Hatta bir arkadaşım biri devamlı evlenirim inşallah abla, ismini hatırlamıyorum şu anda, çok özür dilerim. Evlenirim inşallah, şöyle olur böyle olur, çok evlenmeyi istiyor galiba. Allah'ım yolunu bahtını açık eylesin. Yani mantıklı güzel evlilikler olsun inşallah, ne diyelim. Ve burada bir de sevgili dostlarım, şimdi kalabalıklar vardır ama kalabalıklar içinde yalnız kalmak diye bir şey var. İşte bunu yaşıyorsunuz. Çevremdeki insanların ne faydasını görüyorum. Her şeyimi yanlış anlıyorlar. Bir konuştuğumun yanına beş ekleyip konuşuyorlar. Böyle bir durum yaşıyorum aslında diyorsunuz. Bir sıkıntı var. Yani kalabalıkla olmanın, çok insan içinde yaşamanın pek bir artısı da olmuyor açıkçası. Ve burada elinizde bir çivi var. Sanki duvara çivi çakar gibi. Bir şeyleri asmak için değil mi? Ortadan kaldırmak için çiviyi duvara asarız. Resimleri ya da bir şey asılacaktır onun için. İşte var olan bir şeyleri sıkıntı yapıyorsanız eğer asmak lazım bazen. Gelin bugün sıkıntılarımızı asalım, şöyle duvara kaldıralım bakalım.
Süzgecimizden geçirelim. Bize ne faydası var? Bize ne getirisi var? Canımızı acıtan olaylar var. Canımızı acıtıyor mu, acıtmıyor mu? Onun bile kararını veremiyorsunuz. İşte burada bir şeyleri kaldırıp kenardan duvara asmak lazım. Bir şeyleri de sağlamlaştırmak lazım. Biriyle aranız açıldı, kırgınlık, kızgınlık, öfke mi var? Yine tekrar yan yana geleceksiniz çünkü aynı karedesiniz, aynı masada oturuyorsunuz. Kırgınız, dargınız ama yan yana gelir miyiz acaba? İşte burada bir yan yana geliş var. Allah'ın izniyle bunu yaşarsınız. Şöyle bir de kartımızla bakalım. Kartımız bugünün niyetiyle bize ne söyleyecek, ne anlatacak bakalım. Evet. Niyetinizi tutun, niyetiniz niyetimdir. Evet, şöyle bir bakalım, şöyle bir bakalım. Şimdi zorlu yollar ve karşınıza çıkan engeller var. Tabii ki herkesin yaşamında var bunlar. Güçlükle çözülecek olan durumlar var. Fakat siz diyorsunuz ki benim öyle inancım var ki, öyle bir Rabbimle bir nasıl diyeyim irtibat halindeyim ki, mecaz anlamda söylüyorum. Öyle bir bağ kurdum ki ben, şükür enerjim o kadar güzel ki ben bu yokluktan, ben bu zorluktan kurtulabilirim. Aşılması gereken zorluklar insanın her yaşında, her döneminde olabiliyor. Sınavlarımız bitmiyor. Ve burada bir anne gibi yaklaşmak birilerine, anne içgüdüsüyle yaklaşmak, olayı şöyle bir, nasıl diyeyim, olgunlukla bir dişil enerjinin hayatınıza girmesi, anne gibi, abla gibi, yenge gibi, hala gibi, teyze gibi, babaanne, nine gibi, ne derseniz deyin. Böyle birinin belki duasını aldınız, belki de hayatınıza dokunacak. Onu söylemek istiyorum. İşte burada şifacı kartımız devreye giriyor. Şifacı kartımızın anlamıysa iyileşmeyi bekledin, iyileşme dönemine geldin. Kötü günlerin sonu, ruhsal bir şifalanma, kalpteki yaraların şifa bulması, çaresiz kalınan durumların derman arayışı. Tabii ki dermanı arayacağız yani, değil mi? Ve burada kendinizi fark etmek, sessizce içsel dünyanıza böyle bir yönelmek var. Ben kendi içimde bir şeyleri halletmeye çalışıyorum. Kendi kalbime doğru yolculuk ve kendimi keşfediyorum, yolculuk yapıyorum. Engellenemeyen istek ve arzularınız olabilir. Bir kişiye ya da bir olaya bağımlı olmak buna denir herhalde. Şimdi kendimizi geri tutup şöyle bazı olayları gözlemlemek, izlemek lazım. Pusulayı elde etmek tabii ki güzel bir şey. Pusula elimizde olacak ki yönümüzü belirleyelim.
Sağlıklı bir şekilde tabii ki. Ama burada istenilen yöne doğru gitmek isterken kafamızı başka taraflara çeviriyoruz. Şimdi niyeti ettin. Niyet namazda ilk şeydir, öyle değil mi? Tamam, namaza durdun da kafayı dağıtma. Sağa sola bakıp durma artık. Fikrini değiştirip durma. Hakikate ulaşmak için bazen hazır olmak, niyet etmek, yönümüzü belirlemek lazımdır. İşte burada onu yaşayacaksınız. Evinizle alakalı sorunlar gündeme gelebilir. Ev, ev sahibi, ev alımı, ev satımı, kiraya çıkmak, tadilat, tamirat gibi gibi sorunlar olabilir. Bu ara onlarla ilgilenebilirsiniz. Ya da aile ve düzene yönelik meseleler gündemde olabilir. Sıcak bir yuva kurma özleminiz olabilir. Hangimizin yok arkadaşlar? Rabbim yalnız bırakmasın kimseyi. Ve burada onu gösteriyor. Ve çok arzuladığınız bir kişi mi var acaba? Çok arzuluyorum. Onunla beraber olmak isterim. Sevmek, sevilmek isterim. Akılda takılı kalan o kadar çok mesele var ki yaşamınızda. Bir kişiyi ya da bir durumu çok merak ediyorsunuz. Öğrenmek istedikleriniz uğrunda gizli araştırmalar yapabilirsiniz. Dedektifi de geçtiniz artık. Dedektif gibi araştırmalar yapıyorsunuz. Uzaklaşma yaşamış olabilirsiniz. İşinizden uzaklaşmış olabilirsiniz. Eşinizden uzaklaşmış olabilirsiniz. Partnerinizden uzaklaşmış olabilirsiniz. Olabilir. Uzaklaşmayı seçmek sizin elinizdedir. Şimdi araya giren ayrılıklar son bulacak arkadaşlar. Falımız bunu gösteriyor aslında. Uzaklaşmalar uzlaşmayla beraber kalp kırıklıkları da affetmeyle beraber toparlanacak. Sonlandırmak, bitirmek istediğiniz bazı şeyler olabilir. Hayatınızdan gitmesi gerekenleri siz isterseniz çıkarırsınız. Kimse sizin hayatınızı yönlendiremez tabii ki. Size rahatsızlık veren şeyleri şöyle bir toprağa açıp gömüp içine de kapatmak lazım. Hastalığınız, rahatsızlığınız varsa bir şifalanmaktan bahsediyor kartımız. İnşallah hastalıklar bizim yakınımızdan geçmesin, mümkünse uzaklardan geçsin. Şöyle bir de bakmak istiyorum. İçimdeki diyorsunuz çocuğu öldürmeden yaşama öyle bir tutunuyorum ki isteklerim, o çocuksu tavırlarım, bunların her şeyin farkındayım. Bunlar da güzel bir şey, içimizdeki çocuğu öldürmemek. Önemli olan dileğimizi güzel dilemektir. Gökkuşağının böyle bir altından geçiyorsunuz. Dileklerimi diledim. Ben buralardan gitmek istiyorum. Göç etmek istiyorum. Gitmek istiyorum. Yeni yerler keşfetmek istiyorum diyorsanız eğer, işte burada yeni bir yuva, yeni bir mekan, yeni bir alana kavuşacaksınız. Onu gösteriyor bize kartımız. Ve burada ben gerçek dostlardan öyle acılar yaşadım ki, öyle darbeler aldım ki şimdi korkuyorum. Kimseye ipin ucunu vermek istemiyorum.
Mesafeli davranıyorum. Bu bana çok şey kazandırdı diyebilirsiniz. Ve burada hayatınıza gerçek bir dostun girmesi de var yani. Onu da anlatıyor. Şimdi herkes de yalan yanlış bir insan değil tabii ki. Kimseyi yaftalamayalım. Ve burada kırmızı bir halı üzerinde yürümeniz değer görmek, dikkat çekmek, onure edilmek, takdir edilmeyi gösterir. Önünüze ışıklı bir çift kapının olması seçenekler sunulabilir. Seçenekleri değerlendirmek sizin elinizde tabii ki. Nasıl davranıyorsunuz, nasıl karar alıyorsunuz siz bileceksiniz. Ve burada öyle bir güçlü bir döneme geçiş yapıyorsunuz ki pusula beni doğru yere götürdü. Tamam, pusulaya güveniyorum, yönümü tayin ettim, belirledim ama ben güçlü gideceğim diyorsunuz. Güç, iradeye hakim olmak böyle bir şey herhalde. İnşallah başarılarınız ve gücünüz daim olsun. Çiçekli bir buketin, çiçekler içinde güzel bir buketin size verilmesi sizi mutlu edecek. Belki içinizdeki o sararmış, kurumuş duyguları tekrar aktive edecek. Balıkların çıkmış olması nasibiniz, kısmetinizin önünüze düşeceğini anlatır bize. İnşallah kaderinizi belirleyeceksiniz. Öyle kırgınlıklarım var, öyle üzülüyorum, öyle duyduğum kelimeler beni irite etti ki yaşamda. Artık ne yapacağımı bilemiyorum derken önünüze bir şansın, fırsatın gelişi sizi çok mutlu edecek. Arkamdan dönen entrikaları, sizin gibi sinsirellaları fark edebiliyorum tabii ki. Siz beni takip edin bakalım, takipte kalın. Hiç umurumda değil der gibisiniz. Siz bir uyanış dönemindesiniz aslında. Şöyle bir uyanıp silkelenmek lazım. O sabah uykusundan sanki böyle bir gaflet uykusundan uyanmak gibi. Böyle bir gerinmek gibi. Siz bunu yaşayacaksınız. Rabbim hayatınıza güzellikler getirsin. Güneşin olması, yolunuz, bahtınız, kaderiniz açık, daha ne olsun. Aydınlıklar, ferahlıklar içinde yaşamak sizin de hakkınız. Ve burada yıkılmış köprüleri tamir etmek, yeniden iletişim kurmak, yeniden o geçişi sağlamak, bir geçiş dönemindesiniz. A planından B planına geçmek gibi düşünebilirsiniz. Bir yerden bir yere geçmek gibi düşünebilirsiniz siz bunu. Bunu gösteriyor bize. Hissiyatınız çok kuvvetli. Bu ara haberci rüyalar görebilirsiniz. Yeni teklifler alabilirsiniz. Elinde kırmızı gülle bekleyen biri var. Havada aşk kokusu var arkadaşlar. Rabbim kimseyi dedik ya yalnız bırakmasın. Bekarlarımızın yolu bahtı açık olsun. Ne diyeyim. Ve burada ben kaç parçaya bölünürsem bölüneyim, ben yine o bütünlüğü sağlayabiliyorum. O bağı kurabiliyorum. Bir şeyleri sağlamlaştırabiliyorum. Siz beni dağıtmaya çalışsanız da ben iyileşmeye çalışıyorum der gibisiniz arkadaşlar. Hepimiz iyileşeceğiz tabii ki. Her gün dualarımız var. Her gün totem oluşturuyoruz. Kanalımızda biliyorsunuz.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Mesajlarınızı okuyorum. Nokta dahi mesajınız olsa benim için çok çok kıymetli. Özel açılım yaptırmak istiyorum diyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Yarım saat sürüyor. Karşılıklı konuşarak bakıyoruz açılımınıza. Sorular sorabiliyorsunuz istediğiniz kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.